Köse Ali Ekürisi tüm yarışseverlere başarılar diler.
Merhabalar sevgili Atçılık Kütüphanesi takipçileri. 23 Temmuz İstanbul programıyla sizlerle birlikteyiz. 9 koşulu programı sizlere yorumlayacağım. Birinci koşuyla birlikte başlamak isterim. Burada favorim 2 numaralı Baba Zaman olacak. Bu safkan net bir orta mesafe safkanı. Mesafe tercihleri konusunda ne yazık ki bir istikrar tutturamıyor. Bu kez tam istediği mesafeyi ve pisti bulmuş. Mehmet Kaya idaresinde bence bu yarışın favorisi olmayı hak ediyor. Rakip olarak da tek bir isim önereceğim. 5 numara Mili Bey. Ankara'dan çok formda gelen bir isim bu. Son kaybettiği yarış ölçü değil. Bugün mutlaka daha iyi bir yarış sergileyecektir. Baba Zaman'ın tek rakibi 5 numara Mili Bey olacaktır. Bu iki safkan bence günün ilk koşusunda yeterli olacaktır. İkinci koşuda net bir banko isim görünüyor burada. Zaten ilk yarışında da sizlere banko olarak önermiştim. 7 numaralı Tomar yarış gördü. Bugün için tecrübelendi. İlk yarışı da zaten mükemmeldi. Yarışın sonuna kadar yarışın yükünü çekmişti. İdman pisti görüntüsü mükemmel. Bence bu gruptan iyi bir isim olması hasebiyle bu yarışın bankosu olmayı hak ediyor. 7 numaralı Tomar günün ikinci koşusunda benim sizlere önereceğim bir bankodur. Günün üçüncü koşusu iki yaşlı İngiliz taylarının bir mücadelesi. İyi birkaç isim var burada. Benim favorim 4 numaralı Mavi His olacak. İdman pistinde zaten mükemmel işleriyle dikkat çeken bir isimdi. İyi orijinli bir tay. Mehmet Kaya idaresinde bence bu yarışın favorisi. Zaten son idman görüntüsü de çok iyi görünüyor. Tek rakibi aradan dönen, muhtemelen bir şorşin tedavisinden dönen. İlk yarışı onun da çok etkiliydi. 2 numaralı Lasseter olacaktır. Dolayısıyla 4 numaralı Mavi His çok önde. Rakip olarak da tek bir isim önereceğim. Aradan dönen 2 numaralı Lassiter bence bu koşu için yeterli iki tay. Dördüncü koşu ikinci altılı yanında ilk ayağı olacak. Burada çok dikkat çekici bir kısrak var. Geçtiğimiz sene inanılmaz bir başlangıç yapmıştı. 9 numara Artemis Agenti ile birçok önemli yarışında favorisi olarak gösterdiğimiz bir isimdi. Bazı sıkıntılarından dolayı ara vermek zorunda kaldı bu kısrak. Fakat idman pistindeki görüntüleri mükemmel. Bu grupla aslında hiç yan yana gelmeyecek bir kısrak. Fakat sorunlarından dolayı aradan dönüyor. Dolayısıyla bu uygun rakipler arasında ve yeterli sayıda işiyle benim yine de favorim 9 numara Artemis Agenti ile olacaktır. Rakip olarak ise yarışı süratlendirecek isimlerin yanında Kocakaya idaresinde iyi gelebilecek bir isim 2 numaralı Beloboy olacaktır. Bir diğer isim de yine çok seri bir isim 3 numaralı Degaj. Son yarışında yarışın tüm yükünü çekip sonlara kadar da direnmişti bu isim.
Onun da bir sürpriz şansı var. Dolayısıyla Artemisa Gentile benim favorim. Rakip 2 numaralı Bello Boy. Son olarak da 3 numaralı Degaj yazarsak bence bu isimlerle birlikte bu koşuda yeterli görüyorum. 5. koşuya geldiğimizde bir handikap 21 mücadele, keyifli bir yarış olacak. Burada benim favorim 8 numaralı Heva olacak. Bu kısrak özellikle idmanda ve sonrasında benim gözüme mükemmel görünüyor. Yakından tanıdığım bir kısrak. Gerçekten çok formda. Son yarışında hemen aynanın önünde kaybetti. Çok az farklarla 3. oldu. Bugün bomboş kilosu var. Kendisini önde direkt bozabilecek bir isim yok. Dolayısıyla benim favorim 8 numaralı Heva olacaktır. Sonrasında müthiş formda bir isim, arka arkaya kazanarak nefis yarışlar yapan 6 numaralı The Glow. İlk rakibi 6 numaralı The Glow'u yazalım. Sonrasında da son yarışıyla özellikle olumlu işaretler veren 7 numaralı Big Price. O da bomboş kilosuyla mutlaka şanslı olacaktır. Bu üç isim bu handikap 21 mücadelede bence yeterli olacaktır. Günün 6. koşusu hem sezonun hem de günün en önemli koşusu Grup 1 Avrasya koşusu, eski ismiyle Başbakanlık koşusu. Yıllardır sonucu merakla beklenen önemli bir koşu. Bu sene kayıt biraz zayıf gördüm ben. Az sayıda isim kaydoldu. Dolayısıyla jenerasyon biraz zayıf görünüyor. Yoruma gelecek olursak burada iki ismin dışında ben bir sonuç beklemiyorum. 6 numaralı Go Hero ve inanılmaz formda ve gerçek bir şampiyon 1 numaralı Burgaz. Bu iki isim arasında bence daha iyi yer tutan, yarış içinde daha iyi karar veren jokey yarışı lehine çevirecektir. Yani hiçbir şekilde ayırmadan bence bu iki ismi, bu 1 numaralı Burgaz'ı ve 6 numaralı Go Hero'yu yazarsak rahat bir yarış seyrederiz. Ben de sonucunu özellikle merak ediyorum sevgili yarışseverler. Yine çok önemli bir koşu Arap 4 yaşlı Arapların uzun mesafeli bir maraton koşusu, Grup 1 Niğbolu koşusu, günün 7. koşusu sevgili yarışseverler. Yine bu kayıtta maalesef zayıf oldu. Ya son yıllarda jenerasyonlarımız maalesef zayıflıyor. Yorumlarıma geçecek olursam 3 isimle ben bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Bunlar 6 numara Derya Ateşi, bu sene özellikle klasiklerde müthiş yarışlara imza atan bir isim. Akın Sözen idaresinde özellikle son yarışı mükemmel ve rahat kazandı.
Dolayısıyla yine yarışın favorisi olmayı hak ediyor. Geçtiği rakipler yanında 6 numara Derya Ateşi ilk isim. Sonrasında bir gidişat avantajına sahip olacak 2 numaralı Bozarslan numarayı alacaktır ki kendisini bugün için bozabilecek pek bir isim ben göremiyorum. 2 numaralı Bozarslan çim pistin sentetiğe göre ne kadar zayıf olsa da çünkü bu isim sentetikte çok daha iyi koşuyor. Ama gidişat avantajından dolayı ve Kocakaya idaresinde mutlaka bir sürpriz şansına sahip 2 numaralı Bozarslan'ı yazalım. Sonrasında 7 numaralı Fuat'a, bu kez üzerinde Halis Karataş var. Onu da yazarsak Grup 1 Niğbolu koşusunu bu 3 isimle bence rahatça geçebiliriz. 8. koşu bir şartlı 3 mücadele. Burada günün bence en net bankosu koşuyor. 3 numaralı Gentream. Geçtiğimiz senelerde daha üst gruplarda seyrettiğimiz bir isim. Özellikle bu sene aradan döndüğü yarışı çok ışıltılı. Bence çok uygun rakipleri yanında. 3 numaralı Gentream tekrar kazanıp bir seri oluşturacaktır. Ben gönül rahatlığıyla tek bırakacağım bu ismi. 3 numaralı Gentream günün 8. koşusunun bankosu. Günün kapanışına 9. koşuya geldiğimizde 3 yaşlı Arapların bölünen maiden ayağının diğer koşusu var. Vasat isimler görünüyor. Dolayısıyla ben sizlere 4 isim önereceğim. Favorim 1 numara Attargah olacaktır. Müthiş pedigrili bir isim fakat bir türlü maiden'a veda edemiyor. Ağır kilosundan dolayı da bugün için Apranti tercih edilmiş. Aprantisi de nispeten iyi bir, yetenekli bir isim. Dolayısıyla 1 numara Attargah'ı ilk isim olarak yazalım. Sonrasında son yarışı mükemmel 2 numaralı Çağlar Tay. Yine müthiş pedigrili bir diğer tay 4 numaralı Gürselhan. Son olarak da 8 numaralı Zorlu Bey yazarsak 4 isimle bence bu koşuyu geçebiliriz. Sizlerin de tuttuğu isimler varsa bu koşuya yazabiliriz. Dediğim gibi vasat bir koşu görünüyor.